Bu evde her şey ters. Buzdolabından küvete kadar aklınıza gelecek her eşya tavandan aşağı sarkıyor. Tavanda olması gerekenler de yerde duruyor. Samsun temsilcimiz Serdar İpek gezdi ters evi.
Tabandaki yatak tavanda, aslında her şey tabanda. Daha doğrusu tabanda da biz tavanda görüyoruz. Çok kafa karıştırıcı.
Ekranda beni tepetaklak gördüğünüze aldanmayın. Ters olan ben değil, arkamda gördüğünüz ev.
Karadeniz'in en büyük ters evi Samsun'da açıldı.
Bakalım içeride bizi neler bekliyor. Ev ters olursa giriş kapısı da ters olur. İşte görüyorsunuz evin kapısı da ters. Hemen içeriye giriyorum. Burada bir oturma odası var. Hemen burada koltukları görüyorsunuz. Sizler beni evin tavanında yürüyormuş gibi görüyorsunuz. Oysa ben evin tavanında yürümüyorum. Şu anda gördüğünüz gibi bakın tüm evin eşyaları tavan kısımda. Hemen burada bir halı görüyorsunuz. Evin yatak odasındaki tavandayım. Hayır, tavanda değilim, yerdeyim. Tavanda olan yatak. Yastıklar da tavanda. Hemen burada bakın ütü masası var. O da tavanda. Hemen burada bakın gardırobı var. Gardırobı da tamamen duvara monte edilmiş. Bu koltukta oturmam için benim örümcek adam olmam lazım. Örümcek adam olmadığıma göre sadece bu koltuğa bu şekliyle el değebiliyorum.
Dengem şaşırdı açıkçası bir anda. Ee, hani ben miyim ters, yukarıdakiler.
Süpermen hissettim şu anda. Bu koltuğu böyle kaldırabiliyorum. Bakın görüyorsunuz. Süpermen Serdar. Hep merak ederdim bilim kurgu filmdekiler evin tavanında nasıl yürüyorlar diye. Ben de şimdi öyle yapıyorum. Şaka, şaka, hiç öyle bir şey yok. Şu anda ben evin normal tabanında yürüyorum. Ters olan sadece eşyalar. Bakın görüyorsunuz burada tabaklar var. Çatal bıçak var, bardak var ama maalesef burada oturmak için herhalde Süpermen olmak gerekir.
Vallahi masa çok güzel hazırlanmış ama yemek yemek burada imkansız.
Şu an sizler beni duvara yaslanmış vaziyette çocuk odasında görüyorsunuz. Bu çocuk odası maalesef tavanda değil, duvara yaslanmış vaziyette. Bütün eşyalar sağ tarafımda, duvarda. Düz olan benim, yan ve yamuk olan duvardakiler. Çocuk odasından şimdi banyoya doğru gidiyorum. Bakın normalde bu bölüm tavanda olması gerekiyor ama aşağıda ve ben şu an banyonun içerisindeyim. Hemen bu banyoda görüyorsunuz burada bir lavabo var. Hemen burada bir klozet.
Aslında bu evde rahat edebilecek birini tanıyoruz.
Ama örümcek adam değilseniz.
Yani e, Allah e, düz yoldan şaşırmasın.